Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii kulubina Muhammed. Sallu ala habibi kulubina Muhammed. Ol menbeyi bağ belagat, ol mahzeni fazlu saadet, ol andelibi gülüzar fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ehadis. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Kıymetli kardeşlerim, nefis terbiyesi konusunda serimizde nefsi emmarenin 12 başı olan 10. konusu haset konusunu ele alacağız inşallah. Eğer vaktimiz kalırsa yanına bir de kin konusunu ele alacağız. Nefsi emmarenin her fırsatta ne kadar kötü bir huy olduğunu defaatle söylüyoruz, dile getiriyoruz. Çünkü insanı sıkıntıya sokan bir mertebeden bahsediyoruz. Hatta insanı insanlıktan çıkaran bir mertebeden bahsediyoruz. Dedi ki nefsi emmarenin 10. huyu hasettir. Haset ahlaki mezmunelerin en fenasıdır. Evet. En şerlisidir. Kalbe zarar veren bir derttir hasede baktığımız zaman.
Kıymetli kardeşlerim, Habib-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor, bakınız. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İyyâkum vel hasede fe innel hasede ye'kulul hasenâti kemâ te'kulun nârul hadabe ev kâlel uşbe. Ateşin odunu yediği gibi haset de hasenatı, sevapları yer buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Hasedi böyle tarif ediyor alemlerin efendisi. Mahveder buyuruyor. O yüzden bu haset noktasında Müslümanların çok daha tedbirli davranmaları gerekiyor. Haset bir azabı elimdir ki kıymetli kardeşlerim, bütün faziletlerin aksine bir ahlaki rezile olarak karşımıza çıkıyor. Hasetçilerin kalbi buz ve adavetle dolu. Bakınız. Muhabbeti ilahiden ve marifeti subhaneden nasibini asla almıyor hasetçiler. Yani haset bir müminin başına bela oldu mu maalesef ondan kurtulması gerçekten zor oluyor. Bu kendine bir ahlak olarak kalıyor ve vazgeçmesi gerçekten zor oluyor. Haset aynı zamanda Cenab-ı Feyyaz-ı Mutlak'ın taksimine razı olmamaktır. Bundan dolayı iman ile haset bir arada bulunmaz demiş büyüklerimiz, kıymetli kardeşlerim. Bir arada birleşmez demişler. Hakiki iman sahipleri Allah'ın taksimine razı olan kimselerdir. Kendisinin hiçbir şeyi olmasa, bakınız, diğer mümin kardeşinin hesapsız malı mülkü olsa dahi onda gözü olmaz müminin. Biz buna ne diyoruz? Gıpta diyoruz. Ama bunun tam tersi haset ise bir din kardeşinin elinde olan ve kendisinin sahip olmadığı dini ve dünyevi ne varsa onun elinden gitmesini istemesi. Böyle rezil rüsva bir şey haset. Allah muhafaza. Ve maalesef 2024 yılında bizler bu gibi davranışlarla, bu gibi hallerle fazlasıyla karşılaşıyoruz kıymetli kardeşlerim. Bunu niye söyledim? Yıl olarak. Bizler şu 5-6 sene içerisinde ciddi bir rehavete kapıldık. Rehavetten kastım şudur ki, Refah seviyesi dediğimiz, yani her şeyi alabilme imkanımız belli bir dönem arttı. Şu son seneyi bahsetmiyorum. 2024-2023'ü bahsetmiyorum hadi. Enflasyon zamanından bahsetmiyorum. Ama öyle bir duruma geldik ki bakınız işte filanca yerde ayakkabı ucuzmuş, hemen gidelim alalım. İşte şurada giysiler ucuzmuş, oradan stok yaptık aldık. Filanca yerden aldık. Filanca da şu varmış, biz de alırız. Bizim neyimiz eksik? Borç yapar öderiz. Haset. Bu gibi durumlar şu zamana gelene kadar arttı. İnsanlar kendini krediye bulaştırdılar. Sırf hasetlerinden kaynaklı olarak. Bela üstüne bela açtı bu haset bizlere. Hiç bitmedi. Üstüne biraz daha eklendi. Üstüne biraz daha eklendi. İnsanlar çamura battı kıymetli kardeşlerim. Filancanın şu telefonu varmış. Benimki onunkinden biraz daha üstün olsun. Ben gideyim şunu alayım. Arkadaşı geldi. Ya ben şu telefonu alacağım. Ya da bilgisayarı alacağım. Ya üstüne şu kadar daha koysan şunu alırsın. Sen bunu al. Bak filancada şöyle var. Seninki biraz daha iyi olsun deyip kardeşini de kandırdı. Yani haset birbirimize öyle bir bulaştı ki kendimizi bu durumdan alamaz olduk kıymetli kardeşlerim. Durum ise bizim dünyevi ve ahlaki durumumuza olduğu gibi yansıdı maalesef. Allah muhafaza. Yani bu olaydan nasıl kurtulabiliriz diye baktığımda şöyle bir kanıya varıyorum. Mümin kardeşimiz için bizler de bir şey istersek eğer o zaman kurtulabileceğiz. Niye bunu söylüyorum? Çünkü kendin için istediğini mümin kardeşin için istemez isen tam manasıyla iman etmiş olmazsın buyuruyor alemlerin efendisi. Bizi hasetten alıkoymaya çalışıyor. Biz de ne hikmetse hasedin dibine dibine vurmaya çalışıyorduk ki enflasyon tırmanana kadar. Öyle mi? Şimdi telefonlar oldu 90 bin lira, 100 bin lira alınacak o caka satılacak telefonlar. Bugün biz bir bilgisayar aldık 120 bin lira. Ondan sonra arabalar oldu milyon. Faizler fırladı. Bankadan da kredi çekemiyor. Haset de edemiyor. Araba da alamıyor. Telefon da alamıyor. Oturdu mu oturduğu yere aslında bir nevi durdurdu bizi. Durdurdu ama kalpte o karalık kaldı. Şimdi sıra o kalpteki karalığı çıkarmaya. Örnek. Hasetçi birine demişler ki bak senin bir tane ineğin var. Komşunun hiç ineği yok. İkinize de birer tane inek verelim. Senin iki ineğin olsun, onun da bir ineği olsun demiş de kabul etmemiş. Haset böyle bir şey. Daha iyi anlamanız için söylüyorum. Haset böyle bir şey. Allah muhafaza. İnsanı bu çukurun içine soktu mu bu haset, kurtulması maalesef biraz sıkıntılı oluyor.
Kişinin, yani nasıl söyleyeyim, arkadaşlarıyla olan münasebeti mesela kıskanılıyor. Kişinin işte ne bileyim muhabbeti, coşkusu vesairesi, bunlar hep kıskanılıyor kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla öyle zamanlar geliyor ki, yani ben bazen görüyorum burada. Tabii ki herkesin bizi sevmesini beklediğimizden falan değil. Bizim de anlaşamadığımız ya da bizi de istemeyen insanlar olabiliyor. Burada bazen genç kardeşlerimiz geliyor böyle, bizlere sarılı veriyorlar. Dalga alaycı bir şekilde bakıp gülüyorlar mesela. Ona sarılan yok. Haset böyle bir şey ya. Çok enteresan. Yani benim şu cami içerisinde hakikaten söylüyorum, gördüğüm birçok şey var yani bununla alakalı. Şaşırıyorum. Şaşırıyorum. 70 yaşında, 80 yaşında adamın hala derdi neden böyle bir şey olur diye şaşırıyorum. Bizim görevimiz cemaat olmak, camide toplanmak. Ben her zaman şunu söylüyorum. Şahsım adına söylüyorum. Yani bunu sağdan soldan örnek vermektense kendimizden örnek verelim, daha evla olur. Diyorum ki abiler, suizanda bulunmayın. Özellikle benim hakkımda bulunmayın. Ki yarın helallik sırası geldiği zaman sıkıntıya girersiniz. Bakınız çok önemli. Haset etmeyin. Birbirimize kin gütmeyelim. Yarın bu duruma düştüğümüz zaman helalliği zor olur. Ben çoğu zaman düşünüyorum ya biz cennete nasıl gireceğiz diye. Ağzı kapalı olanlar cennete girecek. Ağzı açık suizanda bulunanlar, haset yapanlar, kin yapanlar, kibirde bulunanlar, o kibirlendikleri, o suizanda bulundukları kişileri cennete sokacaklar. Şimdi ahirette gel bakalım diyecek Allah Azze Hazretleri, beni de onu da çağıracak. Sen filancanın hakkında böyle böyle konuşmuşsun diyecek, öyle mi? Öyle. Sen filancaya böyle kıskançlık yapmışsın, hasette bulunmuşsun diyecek. Alacak onun günahından, benim günahımdan ona. Alacak onun sevabından bana. Dilimizi tutarsak kazanan biz olacağız. Ama tutamazsak vay halimize diyeceğimiz bir duruma düşeceğiz kıymetli kardeşlerim. Yani akşama kadar çalış, çabala, kazandığın paraları düşürüp veya çaldırıp zayi et.
Hayırı hasenatı bir anda çarçur ediver, kaybolsun gitsin. Allah muhafaza. İşte hasedin hasenatı mahvetmesi de o kadar çabuk, o kadar hızlı oluyor. Allah rızası için söylüyorum. Birinde gerçekten nazar ile baktığınız, yani ya bu ne güzelmiş dediğiniz eğer bir şey görürseniz maşallah demeyi unutmayın. Nazar ile bakmayın buna kıymetli kardeşlerim. Yani çok kötü şekilde bakmayın. Şöyle bakın, Rabbim daha iyisini ver bu kardeşime deyin. Eğer isterseniz Rabbim size de verir. İşte Rabbim araba gördüyseniz kazasız belasız binmeyi bu kardeşimize nasip eyle deyin. Ya müminin mümine duası lazım. Bedduası lazım değil. Bakınız nazar haktır biliyorsunuz. Öyle değil mi? Daha evveliyatında anlattım bu mevzuyu. Saman pazarını biliyorsunuz. Konyalı kardeşlerim bilir Saman Pazar bölgesini. Orada o zamanlar, şimdi tabii her taraf ev bark oldu, her taraf değişti oranın da. Orada bulunan eskiden ekilip dikilen yerler vardı. Benim teyzem de orada otururlar biliyorum. Onlar anlatmıştı. Ben de kulak misafiri olmuştum o zaman. Bir tane kadın varmış orada. Nazarı felaket değermiş bu kadının kıymetli kardeşlerim. Çakır gözlü de zaten çakır gözlerin nazarı daha çabuk değer. Kadın orada çalışıyor, tarlasında çalışıyor. Yan komşuları da yeni bir at almışlar. Arabaya bağlamışlar, at arabasına. Geçiyorlar. Orada zaten saman pazarında at arabalar da meşhurdu eskiden. Çok iyi hatırlarım ben. Çok bindik yani teyzemgile giderken. Diyor ki hanımı adama filanca diyor bak orada önünden geçmeyelim. Ya ne olacak diyor işte okuduk üfledik diyor maşallah dedik diyor. Geçerdin geçmezdin hanımıyla tartışmaya tutuşunca az ileride gidiverirken bizim bu teyze şöyle gözünü çevirdiği gibi bir nazar ediyor. At oracıkta çatlayıp ölüyor. Hasedinden atı çatlatıp öldürüyor kıymetli kardeşler. Durum o kadar vahim. O kadar sıkıntılı. Yani maşallah demenin bu kadar zor olduğu bir zaman diliminde olmamamız lazım. Bakınız ne dedik? Kıymetli kardeşlerim. Net. Haset Cenab-ı Feyyaz Mutlak Hazretlerinin taksimine razı olmamaktır dedik. Ya Allah Azze Hazretleri bize bu kadar vermiş. Şimdi kıymetli kardeşlerim, arabası olmayan bir adam benim niye arabam yok diye kendini yırtsa, Allah vermedikten sonra ancak kendine zararıyla kalır. Doğru mu?
İşte filancaya veriyor da bana niye vermiyor? Taksime razı olmuyor. Böyle şey olabilir mi? Müslüman asla böyle bir sıkıntıda olamaz. Ne yapacak? Rabbim ona vermiş, bana daha güzelini verir. Rabbim şöyle etmiş, bana şunu verir deyip deyip geçecek. Yoksa Allah muhafaza. Allah muhafaza. Dünyalık biriktirmenin sonu yok. Biz ancak müminler olarak birbirimize gıpta edebiliriz. Onun haricinde hiçbir şey yapamayız. Aksi bizi zarara sokar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakınız ne buyuruyor? Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leyse minni zu hasedin ve la nemimetin ve la kehanetin ve la enamin. Hasetçiler, laf götürüp getiren nemmamlar, kahinler benim hakiki ümmetlerimden değildir buyuruyor alemlerin efendisi. O kadar net konuşuyor. Ya böyle bir sözün üstüne bizim hala laf taşıma, suizanda bulunma, gelecekten haber verme, işte hasetçilik etme, kıskançlık, bunları yapmamız mümkünatı olamaz ya. Mümkünatı olamaz bunları bizim yapmamız. Mümin isek, alemlerin efendisinin ümmetindeniz diyorsak, kesinlikle ne hasetçi olabiliriz, ne nemmam olabiliriz, ne de kahinlik yapabiliriz. Kıymetli kardeşlerim. Eğer alemlerin efendisinin ümmetiyiz diyorsak, onun sünneti neyi gerektiriyorsa, Kur'an ve sünnet neyi gerektiriyorsa onu yapar, işimize bakarız kıymetli kardeşlerim. Bakınız, hasedin 10 çeşit zararı varmış. 1. Allah ve Resulünün emrine muhalefet. Yani hocam, haset etmeyin emrine muhalefet etmek. Şimdi alemlerin efendisi söyledi haset etmeyin diye. Buna muhalefet etmek sünnete aykırı. 2. Kalbinde hakiki iman barınmaz. İmanla haset bir arada bulunmaz, birleşmez dedik. Öyle değil mi? 3. Ateşin odunu yediği gibi sevapları, hasenatı yer bitirir dedik haset. 4. Hasedin zararından başka hiçbir şeyi yoktur, kârı yoktur. 5. Haset sahibi kamil ve imanlı bir Müslüman olamaz buyuruyor büyüklerimiz. O kadar bakın derin bir manası var hasedin. 4. 6. Hasetçinin uykusu kaçar, rahat ve huzur bulamaz. Başı daima dertli olur diyor. Vallahi de billahi de benim bu tarz gördüğüm insanlar var. Hasedinden başı dertten çıkmıyor. Başka bir şey söyleyecektim. Hakikaten çıkmıyor.
Bir böyle sevecen bir nazar gözüyle bakılmıyor. Bir daha söylüyorum. Hasetçinin uykusu kaçar, rahat ve huzur bulamaz. Başı daima dertli olur. Sahibinin cahilliği bariz delilidir. Yani hasetçi insan cahil olur. Cahilliği de hasetçi olduğunun delilidir. 8. Hasetçinin dalalette olduğuna işarettir. 9. Hasedin terki sahibinin cennetine girmesine vesile olur. Fakat hasetçi bundan mahrum kalır. 10. Hasedin terki, ondan kaçınmak ahlak ve tabiat güzelliğini, soy, sop ve neslinin temiz olduğuna işarettir. Hasudun yani hasetçinin ise bilakis huyunun ve tabiatının bozuk, belki neslinin de bozuk olduğuna dair işarettir. Vallahi de billahi de bunu da gördüm. Haset güden bir adamın neslinin de onunla beraber bozuk geldiğini gördüm. Bu gözler gördü. Bunu kınamak için söylemiyorum. Gördüğüm için söylüyorum. Kıymetli kardeşlerim, haset noktasında dikkatli olacağız. Hemen şu kin konusuna da değineyim. Ondan sonra bir konumuz kalıyor nefsi emmare ile alakalı. Şehvet konusu. Sonra nefsi emmareden kurtulmanın yollarıyla alakalı, son nefsi emmare ile alakalı son konuyu işleyip bitireceğiz inşallah önümüzdeki hafta. Sonra diğer mertebelere geçeceğiz. Kin nefsi emmarenin 11. konusu. Burada mezmun ahlaklardan, yani kötü ahlaklardan, kınanmış ahlaklardan ve necazeti maneviyelerden bir tanesi. Kin. İntikam hırsıyla yanıp tutuşandır kin sahibi. Bakınız. Hayvani bir his olarak nitelemiş büyüklerimiz kini. Bizler münafıklığın alametini sayarken ne demiştik? Peygamber Efendimiz 3 tanesini söyledi. Başka bir rivayette de dördüncüsünü ekledi demiştik. Yalan söylemek, söz verip durmamak, emanete hıyanet etmek, bu üçünü biliyoruz. Dördüncü neydi? Düşmanlıkta aşırılığa gitmek, yani kin beslemek. İşte kin beslemek münafıklığın alametlerinden bir tanesiydi ve hayvani bir his olduğunu bize büyüklerimiz söylüyor. Halbuki eşrefi mahlukat olan insana kin yerine bağışlama ve affetme yaraşır. Bizler mümin isek, öyle mi? Müslümanız diyorsak, Kin gütmeyeceğiz. Hasette bulunmayacağız. Bunların hepsi birbirinin kardeşi. Konya tabiriyle hasede karın şişkinliği derler değil mi? Çok duydum. Haset ettim bir adam karnı şişermiş sıkıntısından. Çok duydum bunu. Gözümle de gördüm karnı şişen insanları. Hasedinden böyle artık karın ağrısından dedik ya, başı dertten zaten kurtulmaz o insanın. Bak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor kıymetli kardeşlerim? Kâle Resulullah: La tebâgâzu ve la tehâsedu ve la tedâberu ve la tegâda'u ve la vekûnü ibadallah ihvânen. Birbirinize kin tutmayınız. Birbirinizi kıskanmayınız, haset etmeyiniz. Birbirinize sırt çevirip alakanızı kesmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Şimdi böyle bir emir var. Ayetlerde de var zaten. Bu hadis. Biz söz vereceğiz, durmayacağız. Müslüman kardeşimizi kıskanacağız. Müslüman kardeşimize kin güdeceğiz. Kibirleneceğiz, makam üstünlüğü taslayacağız. Alnımızı secdeye koyup Ya Rabbi beni affet diye yalvaracağız. Bu ne perhiz, bu ne lahana derler adama kıymetli kardeşlerim. Şu üzerimizdeki haset duygusunu, üzerimizdeki kin duygusunu Rabbim atıp kenara geçmeyi bizlere nasip eylesin. Şu beyitleri de okuyayım. Kin ile alakalı konumuzu da bitirelim inşallah. Dediğim gibi önümüzdeki hafta şehvet konusuyla beraber nefsi emmareden kurtulma yollarına bakalım kıymetli kardeşlerim. Hasetçi hasta geçirir her anı. Teni sağlamdır, dertli inler canı. Kendi ziyanından kendisi kaçar. Şer tohumunu çorak yere saçar. Yaptığı her işin kendisine ziyan, var mıdır kendisine böyle kıyan? Hasetçinin eli ermez bir işe, kime kuyu kazarsa hep kendi düşer. Ahirette hesabı sorulacak bunların hepsinin kıymetli kardeşlerim. Unutmayınız. Birbirinize bakarken, birbirimize bir şeyler söylerken, birbirimizin arkasından konuşurken iyi kötü fark etmez. İyi de karşımıza çıkacak, orada kötü de karşımıza çıkacak. İşte o zaman halimiz harap. Ben üzülüyorum bazı şeylere. Şu dünya hayatında paylaşamadığımız ne var ki? Öyle değil mi? Adamın kafası yamulacak, sola bakmaktan Artık ne diyelim yani haset etmekten, kıskanmaktan, sıkıntı yaratmaktan güzel bir secde yapmaya fırsatımız olmuyor. Allah muhafaza. Rabbim bizleri beri eylesin. Rabbim bizleri bu hasetten, kinden, nefretten kurtarsın inşallah. Birbirimize olan güzel nazarla bakmayı bizlere ahlak olarak düstur edinmek nasip eylesin. Buyurun kıymetli kardeşlerim, kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyerek Rabbim cümlemize çene kapamayı nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.